Merhaba sevgili dostlar, yeni bir Z raporuyla yine beraberiz. Hadi birlikte bugün de kendi penceremizden, kendi bakış açımızdan imani değerler ölçüsünde güncel siyasete hep birlikte yorumlayalım inşallah. Bugünkü gündemlerimize aslında dünün de, dün de bahsetmiş olduğumuz bir gündem maddesi üzerinden giriş yapacağız. Malumunuz C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu gerçekleştirdikleri mitinglerle ilgili bir yorum yapmıştı. Dedi ki e, mitinglerde biz işte toplanıyoruz, hep birazdan sloganlar getiriyoruz, işte konuşuyoruz, slogan atıyoruz ama bunun oy oranına çok ciddi bir etkisi olmuyor, olmuyor dedi, olmadığını söyledi. Bunun üzerine biz de e, videomuzda şundan bahsetmiştik. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu bize şunu söylüyor. Biz e, mitinglerin ciddi bir etkisinin olmadığını e, ve adım adıma markajın C H P'nin bundan sonraki seçim stratejisi olduğunu e, bir nevi aslında anlatmış oldu, itiraf etmiş oldu diye konuşmuştuk. İstanbul'un da aslında kazanılma nedenlerinden bir tanesinin C H P'nin bu yeni stratejisi olduğundan bahsetmiştik. İstanbul e, şimdiki belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun e, aday olduğunda yüzde, İstanbul'da yüzde on beş tanınırlığının olduğundan e, ve e, pazarları dolaşaraktan, semtleri dolaşaraktan, işte halkın arasına girerekten ciddi bir oy e, patlamasına sebep olduğundan bahsetmiştik. Tabii bu İstanbul seçimlerinin C H P tarafından kazanılmasının farklı gerekçeleri de var ama genel itibariyle bundan bahsetmiştik. Aslında bugün bunu doğrulayan ve bizim yaklaşık üç dört videodur anlattığımız, bahsettiğimiz meseleleri de doğrulayan bir çıkış Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız yapmış olduğu, vermiş olduğu mülakatta ve beyanda teşkilat mensuplarına sosyal medyanın öneminden bahsetti ama sosyal medyanın aslında bir balondan ibaret olduğunu da belirtti ve dedi ki biz artık yani şunu söylemek istedi. Biz saha çalışması yapacağız, adam adama markaj yapacağız, insanlara dokunacağız dedi. Aslında bu çok stratejik bir hamleydi. Ee, anlayanlar için stratejik bir hamleydi. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız bir nebze aslında teşkilatı uyarmış oluyor. Diyor ki Twitter üzerinden, sosyal medya üzerinden çalışma bir yere kadar devam ediyor. Çünkü işte malumunuz trollük var. Bir kişi beş, on tane, yirmi tane hesap açabiliyor. Bunun üzerinden çalışmalar yapabiliyor. Ya dolayısıyla bizim Twitter'da gündem oldu, olmamız aslında veya T T olmamız bir şey ifade etmiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunun farkında. Çünkü kendisi sahadan gelen bir lider. Daha önceki videolardan da bahsetmiştik. Beyoğlu'nun meyhanelerine girecek, girip oy isteyecek kadar sahaya hakim bir liderden bahsediyoruz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan, kıymetli reisimizden.
Dolayısıyla teşkilatımız, teşkilatlarımıza şunu söyledi. Dedi ki bundan sonra tüm teşkilatları sahada görmek istiyorum dedi. Peki biz ne demiştik diğer videolarda? İşte tarımla ilgili konuşmuştuk. Eflasyonla, enflasyonun artmasıyla ilgili konuşmuştuk. İşsizlikle ilgili konuşmuştuk. Ee, işte ekonomiyle ilgili konuştuk. Esnafın son işte pandemiden kaynaklı nedenlerden dolayı esnafın çekmiş olduğu sıkıntılardan bahsetmiştik. Ve e, esnaf bu sıkıntıları yaşarken onların yanında olmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Her ne kadar e, esnaf tepki gösterecek de olsa, e, işte tarımda uğraşan tarım esnafımız, çiftçilerimiz bize tepki gösterecek de olsa tepkilerini göğüsleyip onların yanında, zor günlerinde de onların yanında olduğumuzu göstermemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunları doğrulayan bir ifadede ifadede bulunmuştu. İfadede bulundu daha doğrusu. Ee, yine biz isimlerini almadan geçemeyeceğim. Çünkü ya bugün yine Twitter'da gördüm. Bu örnek olsun diye özellikle vurgulayarak da değineceğim. İstanbul Milletvekilimiz Sayın Hasan Turan ve Konya Milletvekilimiz Selman Özboyacı'nın esnaf ziyareti yaptığını Twitter'dan gördüm. Sosyal medyadan takip ettik. Diğer milletvekillerimizin de aynı şekilde sahaya çıkmak suretiyle sadece milletvekillerimiz mi? Hayır. İlçe başkanlarımızın, ilçe yönetimlerimizin, mahalle başkanlarımızın ve AK Parti'ye gönül vermiş tüm insanların, tüm görevlilerin diyelim ya da sahada yer alması gerektiğini Sayın Cumhurbaşkanımız gibi biz de buradan tekraren ifade etmiş olalım. Bugüne gündemini vuran bir gündem maddemiz daha var. Malumunuz Amerika'da işler karıştı. Çarşı karıştı Amerika'da. Demokrasinin beşiği dedikleri Amerika pandemiden dolayı e, yurt dışına çıkamadığından dolayı darbeyi kendi ülkesinde yapmak istedi. Malumunuz Amerika'nın atasporudur darbe yapmak ama e, tabii olmadı. Ağzına yüzüne bulaştırdılar. E, evdeki hırsız hırsıza köpek görünmüyormuş meğer. Hasılı kelam e, bir haber yansıdı. F B I e, F B I'ya işte sayısız bir şekilde ilan geldiğini ve e, Trump'ın görevi devretmeden önce e, birçok eyalette silahlı eylem düzenleyeceğine dair haberlerin geldiğinden bahsetti. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde işler karışık. Bu bize aslında şunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'ni başkanlar değil, belli bir akıl yönetiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde kimin başkan olduğu önemli değil. Amerika Birleşik Devletleri'nin rotasının nereye gittiği önemli. Amerika Birleşik Devletleri'ni yöneten o akılın Amerika Birleşik Devletleri'ni bundan beş yıl sonra nerede düşündüğü, nerede planladığı, planladığı önemli. Yani Amerika'da Biden gelmiş, Obama gelmiş bir şey fark etmiyor. E, Siyonist sistem bir şekilde bu işi devam ettiriyor diyerekten e, bu konuyla ilgili kanaatimizi de Dile getirmiş olalım. Buradan hayretle takip ediyoruz. Malumunuz işte Twitter, sosyal medya tartışmaları şu anda gündemimizde var. Türkiye gündeminde de sosyal medya çalışma açıkçası tartışmaları var. Twitter Trump'ın hesabını kapatmıştı. Doğru muydu, yanlış mıydı? Tartışılır. Yani doğru muydu, yanlış mı tartışmasına ben girmiyorum. Benim e, burada dikkat et, dikkat çekmek istediğim bir nokta var ki artık sosyal medya ciddi bir güç. Dolayısıyla bizim de kendi gücümüzü oluşturmamız lazım, oturtmamız lazım. En azından kendi iç yazışmalarımızda kullanacağımız bir sosyal ağımızın olması gerektiğine inanıyorum. Bu değil ki Twitter'ı kapatmamız gerekiyor. Hayır. Ee, yani dünyaya mal olmuş bir sosyal medya adresi açmayacaksak eğer Twitter, Twitter'ın kapatılması taraftarı değilim açıkçası. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Ama yerli yazılımımızın tabii yazılımımızın tabii ki olması gerekiyor. Aynı aşı olayında olduğu gibi bugün aşı üretiminde neden geri kaldık? Çünkü bizim aşı üretme noktasında bir e, network'ümüz yok, bir çalışmamız yok, bir temellendirilmiş bir politikamız olmadığından dolayı şu an bu noktadayız. Allah'tan ki sağlık alanında çok ciddi bir reform oldu da e, en azından şu, bugün işte üretilme ihtimali olan veya üretilmeye çalışılan, e, deneyleri yapılan şeyden bahsediyoruz. Bir e, aşıdan bahsediyoruz. Bundan on sekiz yıl önce bundan da bahsedemiyorduk. Bu şekilde aslında bunun da şükrünü getirmekte fayda var e, diyerek sosyal medya gündemimizde bu şekilde geçelim. Yine basına yansıyan bir haber daha vardı. Bizim de kendisiyle yakından tanıştığımız, İstanbul'da beraber görev yapma e, şansı elde ettiğimiz Nevşehir Valimiz İnci Hanım. İnci Sezer e, Be- Becel, evet ismini doğru söyleyelim, ayıp olmasın. Çatalca Kaymakamımızdı. Şimdi Nevşehir Valisi. Nevşehir'de iki yıl içerisinde, tabi orada Rasim Başkanımızın da çok ciddi emeği var. üç yüz on tane yapının e, Kapadokya'da temizlendiğine dair bir haber e, bültenlere yansıdı. Gayet olumluydu. E, çünkü oraya gittiğimizde çarpık yapılanmanın işte o tarihi dokuyu e, ve turistleri olumsuz yönde etkileyen yapılara biz sizler de illaki şahit olmuştursunuz. Dolayısıyla e, yapılan hamle doğru bir hamle. Biz de buradan hem e, İnci Sayın Valime, İnci Valime hem de Rasim Başkanıma e, onları böyle yakından takip ettiğimizi, bir fanları olduğunu da olduğumuzu da belirtmiş olalım inşallah. Rasim Başkanım o kadar heyecanlı ki heyecanı İstanbul'da bizi bile etkiliyor. Allah ondan razı olsun. Diğer bir e, gündem maddemiz e, salgın olacak. Malumunuz e, rakamlarda ciddi anlamda gerilemeler var. İşte otuz küsür binlerden bahsediliyordu yakın zamana kadar. Şimdi dokuz bine kadar düştük. Ama tabii burada kısıtlamaların kaldırılacağına dair bir haber de gündemlere düştü. Ben bunu açıkçası olumlu değerlendirmiyorum. Çünkü bizim milletimiz e, Gevşek bir millet abi. Sarılmayı seviyoruz. Yani e, disiplinliyiz, askeri, asker bir milletiz ama disiplini sevmiyoruz. Yani bugün ben sokakta sokağa çıktım. E, işte birkaç yere gezme, birkaç yerle ilgili işlerimiz vardı. Dolaştık, baktık ne var ne yok gibisinden ama abi hınca hınç doluydu. Yani sanki hiçbir salgın yokmuş gibi. Maskeler yok malumunuz. Sokaklar e, allak bullak. Dolayısıyla e, devlet devleti yönetenlerin, yani salgın politikasını yönetenlerin bu dille açıkçası dikkat etmesi gerekiyor. Yani kısıtlamalar kalkacak, e, hız düştü dediğiniz zaman insanlar hadi o zaman hep beraber piknik yapalım diye anlamaya başlıyor maalesef. E, bu konuda da böyle bir e, sıkıntımız var. Diğer bir nokta aslında dış politika ile alakalı. Malumunuz Karabağ ile Karabağ'da gelişmeler devam ediyor. Putin gerek Azerbaycan Devlet Başkanı'nı gerek Ermenistan Devlet Başkanı'nı karşısına oturtmak suretiyle bir görüşme gerçekleştirdi. Tabii gönül isterdi ki o masada biz de olalım ama Rusya işte güç konuşuyor. Dış politikada gücün ne kadarsa o kadar konuşuyorsun. Fotoğraf gerçekten etkileyiciydi. Kareyi, kareyi hep beraber seyrettik ama bir şey daha vardı ki açıkçası o beni en çok rahatsız eden şeylerden bir tanesiydi. Putin kırk sekiz bin mültecinin tekrardan Karabağ'a döneceğinden bahsetti. İnşallah bunlar Ermeniler değildir diye ümit ediyoruz. Bu konudaki kanaatimizi de bu şekilde bildirmiş olalım. Bugün yine bizi gülümseten bir haber daha vardı. Benim de çok sevdiğim bir yer Hakkari Yüksekova. Hakkari Yüksekova'da elektrik, elektrik diyorum, çok özür dilerim. Demirci hurda, hurdacıda çalışan iki tane gencin kendi imkanlarıyla elektrikli araç ürettikleri basına yansıdı. İşte bildiğin araç çalışıyor, yani gidiyor, çalışılıyor vesaire. İşte elinden tutulduğunda aslında gençlerin ne kadar faydalı, bu ülkeye ne kadar faydalı olduklarını, zihinleri, bu kafa yapılarının ne kadar açık olduğunun bir göstergesi bu. Ki Hakkari hepimiz kabul edelim. Hakkari Yüksekova gençlik noktasında çok da böyle yatırım yapılan bir yer değil. İşte gençlik merkezlerimiz var mı yok mu? Var ama ne kadar faal bilmiyoruz. S T K'larımız orada ne kadar faal bilmiyoruz. Öğretmenlerimiz, işte okullar orada ne kadar faal bilmiyoruz ama işte Yüksekova'dan bir genç kalkıp kendi sistemini kurup elektrikli araç üretebiliyor. Dolayısıyla gençlere imkan verildiğinde aslında e, bu ülkeye ne kadar güzel hizmet edeceklerinde bir göstergesi olarak karşımızda duruyor bu örnek. İnşallah o kardeşimize e, birileri çıkar ve sahip çıkar diyelim. Birileri çıkar e, ve inşallah bu sahip çıkanlar bizim tarafımızdaki insanlar olur diye ümit ediyoruz. E, bugün e, ismini vererekten söyleyeceğim. En son haber nokta com sitesinde bir haber vardı. İşte Gezi ve Boğaziçi'deki protestoları, protesto gösterilerini karşılaştırmışlar. Malumunuz Gezi'de kitap okuma eylemi yapılmıştı. İşte yoga eylemleri yapılıyordu. Hep beraber seyrettik. Bugün aynısı Boğaziçi Üniversitesi'nde de vardı. E, ve haber başlığı aynen şuydu. İki eylem E işte Gezi eylemleriyle Boğaziçi eylemleri aynı doğrultuda ilerliyor. Sırada havlama mı var diye bir başlık atıldı. İşte tam olarak işte videolarda birçok kez, birçok kez bahsettik. İşte bize kaybettiren başlık bu başlık. Neden? Çünkü bu başlığın altında kibir var. Bu başlığın altında kendini beğenmişlik var. Ee, bu başlığın altında güç egosu var. Maalesef bu AK Parti'ye ve bizim gibi düşünen insanlara zarar veren bir başlık. Orada öğrenciler eylemlerini devam ettiriyorlar. İşte helva kavuruyorlar, kitap okuyorlar. Saygıyla karşılıyorum. Eyvallah. Şiddete başvurmadıkları sürece. Yani siz kalkıp şimdi burada havlamadan bahsedip ne yapıyorsunuz? Yani bir e, güdülemeye mi çalışıyorsunuz? Ben çok açıkçası anlayabilmiş değilim. E, özellikle son dönemde e, siyasetin sertleşmeye doğru gittiği bu dönemde e, nereye çekmeye çalışıyorsunuz diye de açıkçası sormak istiyorum. Çünkü e, günümüz gençliği farklı. Z kuşağı çatışma istemiyor. Z kuşağı bizim geçmişte hangi hizmetleri yaptığımızı da açıkçası bilmek istemiyor. Ne yapacağımızı, bugünkü dilimizi sorguluyor. Dolayısıyla bizler e, konuşurken biraz daha dikkatli konuşmamız lazım. Ürettiğimiz siyasetin daha yapıcı olması lazım. Yani sırada havlama mı var? Yani çok doğru bir şey değil. Ben doğru bulmadım açıkçası belirtmiş olayım. Ee, yine bir haber düştü. Ee, Sayın Bakanımız, Adalet Bakanımız e, Abdülhamit Gül'le alakalı ismini kullanmak istemediğim bir köşe yazarı tarafından e, bir ithamda bulunuyordu. Neydi? İthamda işte yargıda önemli yerlere FETÖ'cüler mi geliyor? İşte fetometre var adamda. Şöyle bir e, alet var. Böyle yaklaştırıyorsun, cız diye ötüyorsa diyor ki tamam bu FETÖ'cü diyor. İşte bu da ötmüyorsa FETÖ'cü değil diyor. Böyle bir alet var sanırım ki insanlara böyle dokunduğu zaman FETÖ'cü olup olmadığını anlıyor. Yani sen çıkıyorsun köşende, işte ben de buradan konuşuyorum. Şu adam FETÖ'cü desem ya bu doğru olur mu? Olmaz. Köşenden çıkıyorsun, Adalet Bakanı işte FETÖ'cülere atıyor diyorsun. Şöyle, yani Adalet Bakanı şu anki kabine içerisinde e, FETÖ'cülükle veya FETÖ'cülere destek çıkma noktasında en son itham edebileceğiniz bir şahsiyet kendisi. Bununla birlikte o isim önemli. Neden o isim önemli? Çünkü devletin e, özellikle devleti yönetmeye talip olan ama siyasete girmeyenlerin şöyle e, bir yapısı vardır. Yani on, birkaç kişi bunlar. O yapıdan çok bahsetmeyeceğim. Böyle birkaç kişi dedim, özür dilerim. Birçok kişi bunlar. Birkaç kurum böyle. Onları takip ediyorum ben. E, devlete vurmaya başladıklarında anlıyorum ki devletin zihniyeti değişecek veya devlet mevcut iktidarda olan partiden rahatsız. Ben Adalet Bakanlığı'nda geçmişte çalıştım. Adalet Bakanlığı'nda FETÖ'cüler var mıydı? İlla ki vardı. Her yerde olduğu gibi orada da vardı. Ama FETÖ'cüler tasfiye edildikten sonra Adalet Bakanlığı'nda daha çok e, yine devleti elinde tutmaya çalışan e, ulusalcılar hakim oldu. Maalesef o zaman da ben yazılı görsel medyada da e, belirtmiştim. Dolayısıyla, dolayısıyla şimdi kalkıp e, İşte FETÖ'cüler oraya mı atanıyor, buraya mı atanıyor diye bir köşe yazısı yazmak veya bir ithamda bulunmak e, açıkçası FETÖ ağzı olarak ben değerlendiriyorum. FETÖ de bunu böyle yapıyordu. Ortaya bir laf atıyordu. Biz onu tartışıyorduk. O adam kirleniyordu. Maalesef e, bu şekilde de devam ediyor. E, bugünlük gündemlerimiz bu kadar. Son gündemimiz İstanbul yağmuru. Allah'a hamdü senalar olsun. E, bu videoyu çektiğimiz bu saatlerde İstanbul'da e, güzel bir yağmur var. Ben de kendi evimden bu videoyu çekiyorum. Şu anda yukarıdan şırıl şırıl yağmurun sesini dinliyorum. İşte inşallah sizler de evlerinizde yağmurun böyle sesini duyabileceğiniz noktalarda bu işin keyfini çıkartırsınız diye ümit ediyorum. Çok dua ettik. Dua etmeye devam edeceğiz. İnşallah Rabbim günahlarımızdan mütevellit e, bu ülkeyi, e, İstanbul'umuzu susuz, bereketsiz bırakmasın diyoruz. Ben öyle dua ediyorum. Ya Rabbi biz günahkarız. Günahlar işliyoruz. E, hata yapıyoruz. E, toplu günahlar işliyoruz. Haksızlık yapıyoruz. Belki hakka giriyoruz birçok noktada. Ama bu ülkede yaşayan e, sabilerin yüzü suyu hürmeti üzerine, erenlerin, iyi insanların yüzü suyu hürmeti üzerine, e, güzel insanların yüzü suyu hürmeti üzerine bizden rahmetini esirgeme ya Rabbi diye çok dua ettik. Dua etmeye de devam edeceğiz. E, şimdi de şükür duası yapacağız Rabbimize. İnşallah sizlerden, sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.